Süper Oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sunucunuz Shaggy. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım. Survivor finalinin ikincisiyle karşınızdayız. Arkamda görmüş olduğunuz Kaptan Amerika ve Iron Man şampiyon olabilmek için kıyasıya bir mücadele verecek. Ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi kazananı siz yorumlarınız ve oylarınızla belirleyeceksiniz. Hadi yarışmalarımız başlasın. Arkadaşlar ben Kaptan Amerika. Beni çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Eğer benim kazanmamı istiyorsanız Kaptan Amerika yazıp yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi gidip Iron Man'i yenelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kaptan Amerika'yı yenmek için sabırsızlanıyorum. Bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Eğer benim tarafımı tutuyorsanız Iron Man yazıp yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi gidip Kaptan Amerika'yı yeneyim artık. Yarışmacıları dinlediniz arkadaşlar. İkisi de çok iddialı görünüyor. Bakalım kim kazanacak? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İlk yarışma atış yarışması. Arkamda gördüğünüz Dracula ve Frankenstein'i yarışmacılar devirmeye çalışacak. Bunun için üç atış hakları var arkadaşlar. İkisini de deviren bir puan alacak. İlk olarak Kaptan Amerika'yı sahneye davet ediyorum. Bu benim için çocuk oyuncağı. Gidip şunları devireyim. Hadi Kaptan Amerika, atışlarına başlayabilirsin. İlk atışım geliyor. Al bakalım Dracula. İşte bu kadar. Şimdi sıra Frankenstein'da. Kusura bakma Frankenstein, seni de düşürmek zorundayım. Ah, olmadı. Hemen üçüncü hakkımı deneyeyim. Bu sefer kaçırmak gibi bir lüksüm yok. Frankenstein'ı mutlaka devirmeliyim. Ah, olmadı. İnanamıyorum. Puan alamadım bu yarışmadan. Kaptan Amerika, maalesef bu oyundan puan alamadın. Şimdi sıra Iron Man'de. Olsun. Daha çok oyun var. Şampiyon ben olacağım. Arkadaşlar desteğinizi bırakmayın. Kaptan Amerika, bu sefer beni yenemeyeceksin. Ben kazanacağım bu oyunu. Iron Man, hemen heveslenme. Ben bitti demeden bitmez. Yarışma sonunda görüşürüz. Iron Man, şimdi sıra sende. Tamam Shaggy, şöyle kenara geç de devireyim şunları. İlk atış geliyor. Al bakalım. İşte oldu. Şimdi sıra ikincisinde. Kusura bakma Dracula ama bu yarışı kazanmam gerekiyor. İşte oldu. İlk puan benim. Bu nasıl olur ya? Iron Man'e kaybetmem mümkün değil. Sana söylemiştim Kaptan Amerika. Bu sefer ben kazanacağım. Hayır, hayır Iron Man. Bekle ve gör.
Arkadaşlar ikinci yarışımız bir güç yarışı. Süper kahramanlarımız yanımda görmüş olduğunuz bu dev yeşil halkı devirmeye çalışacak. Bu gerçekten çok zor görünüyor arkadaşlar. Ve bunu yapmaları için sadece iki hakları var. Başka şansları yok. Bakalım bunu kim başaracak? İlk olarak Iron Man geliyor. Iron Man gel bakalım. Shaggy, daha kolay bir oyun bulamadınız mı? Yeşil halkı biz nasıl devireceğiz? Neyse, gidip şansımı deneyeyim. Geliyorum yeşil halk, sıkı tutun. Hayır. Arkadaşlar bu biraz zormuş gerçekten. İkinci hakkımı da deneyeyim. Hulk, hazırsan geliyorum. Ah, arkadaşlar sanırım elimi incittim. Shaggy, doktor nerede? Arkadaşlar doktorlar Iron Man'le ilgileniyor. Bu oyun gerçekten çok zor. Şimdi sıra Kaptan Amerika'da. Hulk gerçekten çok büyük görünüyor arkadaşlar. Ama şansımı deneyeceğim. Başaracağım. Değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İyi izleyin beni. Geliyorum Hulk. Hayır. Ah, arkadaşlar bu biraz zor oldu ama başardım galiba. Puan benim. Hulk, üstümden kalk çabuk. Tamam, kalkıyorum Kaptan Amerika. İkinci oyunumuzun sonunda Kaptan Amerika bir, Iron Man bir arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir oyundu. Şimdi arkadaşlar son oyuna geçiyoruz. Bu bir bilgi yarışması arkadaşlar. Kahramanlarımız arkadaki Scooby-Doo oyuncak kutularını açacak ve içinden çıkan karakterleri bilmeye çalışacak. Bakalım oyunu kim kazanacak? Iron Man, oyun sırası yine sende. Hadi kutuyu aç bakalım. Tamam Shaggy. Kutuyu şimdi ateş ederek parçalayacağım. İşte kutuyu parçaladım Shaggy. Ah, ben bunu yakından tanıyorum Shaggy. Scooby-Doo. Evet evet, son kararım Scooby-Doo Shaggy. Tebrikler Iron Man. Bu sana bir puan daha kazandırıyor. Durum şimdi iki bir. Kaptan Amerika, şimdi sıra sende. Kutuyu artık açabilirsin Kaptan Amerika. Tamam Shaggy, başlıyorum şimdi. İşte kutuyu açtım Shaggy. Bu da ne böyle? İğrenç bir şey çıktı. Evet Kaptan Amerika, vaktimiz daralıyor. Artık kararını alalım. Ah, bunu bir yerden tanıyorum. Bu Creeper Shaggy. Evet evet, bu Creeper.
Evet Kaptan Amerika, doğru bildin ve bu sana bir puan kazandırıyor ve oyunlarımız iki iki sona eriyor arkadaşlar. Survivor yarışmamızın finali iki iki sona eriyor arkadaşlar. Kazananı her zaman olduğu gibi siz yorum ve oylarınızla belirleyeceksiniz. Kaptan Amerika mı yoksa Iron Man mi? Cevabınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Iron Man yazıp yorumunuzu bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır, Kaptan Amerika yazacaklar. Iron Man, Kaptan Amerika, Iron Man, Kaptan Amerika, Iron Man, Kaptan Amerika.